Operatör, adamın önüne çıkabileceğim bir rota lazım.
Başlayalım mı?
Önden buyur lütfen.
Kamera kayıtlarını çıkartıyorum.
Şu anda stres altında. Tamamen içgüdüsel hareket ediyor.
Bu da tekrarlanan hareketler anlamına gelir.
Yani varış noktasını tahmin edebiliyorsunuz.
Aynen öyle. Peşinde seni görmediği an yavaşlayacak. Bir noktada dinlenmek isteyecek.
Eğer birinden yardım istemezse.
O ihtimal de var tabii.
Samuel'i karşılayacağın istikamet tarif ediyorum. Öncelikle batı yönünden 120 metre kadar ilerleyin.
Şimdi güney yönüne doğru 70 metre.
B planına geçiyoruz. Operatör.
Çatışma devam ediyor.
Hedef her an destek isteyebilir. Pençe hazır ol. Bu adam elimizden kaçırırsak kaptanı bulamayız.
Anlaşıldı.
Konum atıyorum, çabuk gel.
Neslihan odasında mı?
Evet, odasında.
Ömer Atmaca?
Burada değil efendim.
Nerede?
Bilgim yok efendim.
Gel.
Neslihan Hanım, Çetin Beyler binaya giriş yaptılar efendim.
Neden geldi acaba? Tamam, buyursun. Elif. Operasyon ne durumda?
Hedefin yeri tespit edilmiş. Operasyon sürüyor efendim.
Umarım sessizce halledebilirler. Yeni bir diplomatik krizle daha uğraşamayız. Ama biz yine de her ihtimale karşı hazırlıklı olalım.
Tabii ki başkanım.
Peşimdeler. Uzaklaş hemen. Temizlikçi değil misin sen? Ne işin var senin burada?
Efendim şirketten gönderdiler beni sizi korumam için. Kimliğimi gizlemem emredildi.
Evin önündeki sip araçları temizledin mi?
Evet efendim, temiz.
Güzel.
Ne oluyor lan?
Temizlik sırası sende.